Merhaba 8. sınıflar. 2021-2022 eğitim öğretim yılı Ekim ayı örnek sorularını çözelim. Birinci soru. Bir kırtasiyede 60 adet kırmızı kalem, 72 adet mavi kalem, 42 adet kalem kutusu bulunmaktadır. Bu kalemlerin tamamı her biri en fazla 15 kalem alan bu kutulara her birinde eşit sayıda ve yalnız bir renk kalemler bulunmak şartıyla yerleştiriliyor. Daha sonra bu kalemler kalem kutularıyla birlikte satışa sunuluyor. Buna göre satışa sunulan kalem kutusu sayısı en fazla kaçtır diyor bize arkadaşlar. 60 ve 72'nin sevgili gençler EBOB'unu bulduğumuzda kaç adet kalem kutusu alınacak ona bakalım. 12 adet kalem kutusu. Ancak biz arkadaşlar 60'ı yani 12'ye böldüğümüzde sevgili gençler 5 kalem kutusu gerekiyor. 72'yi 12'ye böldüğümüzde ise 6 kalem kutusu gerekiyor. Toplarsak 11 kalem kutusu oluyor arkadaşlar. Daha fazla oluyor mu? 12'nin bölenlerine bakalım sevgili gençler. 12'nin bölenleri 1, 2, 3, 4, 6 ve 12. 12 bulmuştuk. Nedir? 11 adet olmuştu arkadaşlar. Şimdi 6 adete bakalım. 6 adet kalem kutusunun olduğunu düşünürsek 60'ı 6'ya böldüğümüzde 10, 72 6'ya böldüğümüzde ise arkadaşlar nedir? 12 toplarsak 22 yapıyor. Sevgili gençler daha fazla oluyor mu ona bakacağız. 60'ı 4'e böldüğümüzde 15, 72 4'e böldüğümüzde 18, ikisini toplarsak 33. Demek ki burada 33 adet oluşuyor arkadaşlar. 3 adet yani kalem kutusunda 3 adet olduğunu düşünürsek en fazla sorduğu için bakalım. 63'e böldüğümüzde nedir? 20. 72 3'e böldüğümüzde 24. Yani toplarsak arkadaşlar kaç oluyor? 44 oluyor. Ancak kalem kutusu adedi 42 olduğu için 44 fazla olduğundan dolayı onu alamayacağız. Demek ki en fazla olması için arkadaşlar 4'er adet koyarak 33 adet kalem kutusu en fazla satılmış olur. Doğru cevap C şıkkıdır gençler. İkinci soruda bilgi verilmiş. Bir dokuma fabrikasına bir üretim atölyesi, her bir atölyede 25 dokuma makinesi bulunmaktadır. Bu fabrikada 512 metresi 453 gram gelen iplik kullanılmaktadır. Kütlesi 1812 kilogram olan ipliğin tamamı her bir makinede eşit kütlede iplik olacak şekilde bu makinelere takılmıştır. Buna göre bir dokuma makinesine takılan ipliğin uzunluğu kaç metredir diyor arkadaşlar. Şimdi 5 tane üretim atölyesi vardı. Arkadaşlar 1, 2, 3, 4, 5. Her birinde 25 nedir? Dokuma makinesi bulunuyordu. 25 dokuma makinesi bulunuyordu sevgili gençler. Toplam bunu topladığımızda arkadaşlar 125 adet dokuma makinesi bulunuyor.
Bunu bulduk. Daha sonra diyor ki 512 metresi 453 gram. 512 metresi 453 gram diyor arkadaşlar. Biz bunu grama çevirdiğimizde 1812 kilogram arkadaşlar, grama çevirdiğimizde sevgili gençler bir sıfır attık, hektogram, dekagram, gram oldu arkadaşlar. Yani 1.812.000 grammış. Evet, 1.812.000 gram ise ne kadar kaç metredir onu bulacağız. Doğru orantı var sevgili gençler. İçler dışlar çarpımı yaptığımızda x çarpı 453 eşittir 512 çarpı 1.812.000 arkadaşlar. Renkli kalemle sadeleştirmeleri yapalım. Yani x'in katsayısı her iki tarafı 453'e böldüğümüzde bu sadeleşir. Burayı da 453'e bölelim. Bununla bunu sadeleştirirsek arkadaşlar burası 4 oluyor sevgili gençler. Yani 512 çarpı 4000 oluyor. 4, 3, 4'ün yanında 3 tane sıfır ekliyoruz. Bu kadar metreymiş arkadaşlar. Ancak bize bir makinede takılan iplik uzunluğu kaç metredir diye soruyor. Yani 512 çarpı 4000 de arkadaşlar biz 125'e böldüğümüzde bir makinedekini buluruz. Bu 4 çarpı 1000 demektir sevgili gençler. 125 ile sadeleştirdiğimizde renkli kalem alayım. Bununla bunu sadeleştirdiğimde burası 8. Yani 512 çarpı nedir? 4 ile 8 çarpıyoruz. 32. Bunu üslü olarak ifade edersek 2 üzeri 9 arkadaşlar. Bu da kaçtır sevgili gençler? 2 üzeri 5 toplarsak 2 üzeri 7 olacaktır. Şıklarda pardon 14 olacaktır. 2 üzeri 7 değil gençler. Üstleri topluyoruz. 14 olacaktır. Yani 9 ile 5 toplarız. 2 üzeri 14 olacak. Şıklara göre ayarlama yaptığımız arkadaşlar nedir? Bu şıklara göre ayarlama yaptığımızda 2'nin karesi çarpı 7 şeklinde yazacağız. O da 4 üzeri 7'dir. Doğru cevap hangisiymiş arkadaşlar? B şıkkıdır gençler. Üçüncü soru, bir parkta aşağıdaki gibi 3 koşu parkuru bulunmaktadır. Parkurların başlangıç noktası olan A noktasından Ali 1 numaralı, Eren 2 numaralı, Mehmet 3 numaralı parkurda aynı anda koşmaya başlayarak 1 saat boyunca koşuyorlar. Ali bir turu 120 saniyede, Eren 50 saniyede, Mehmet 40 saniyede nedir? Tamamlamaktadır. İlk yarım saatten sonra Ali hızını azaltarak her bir turu 150 saniyede tamamlamıştır diyor arkadaşlar. Ali'nin Eren ve Mehmet ile A noktasında karşılaşma durumları ile ilgili aşağıdaki ifadenin hangisi doğrudur diyor.
Mehmet ile bir saatlik koşu süresince toplam 15 kez karşılaştırmıştır diyor. Ali'ye bakalım arkadaşlar. Ali ilk yarım saatte 120 saniyeydi. Mehmet ise sevgili gençler 40 saniyeydi arkadaşlar. Bu ikisinin ekokunu bulduğumuzda katı olduğu için 120 ve 40'ın ekoku arkadaşlar 120 olur sevgili gençler. Büyük olan ekok, küçük olan EBOB olacaktır. Evet, 120'yi de biz 60'a böldüğümüzde yani 2 dakikada bir nedir arkadaşlar? Karşılaşacaklardır. Yarım saatler için 30'u 2'ye böldüğümüzde yarım saatte yani 30 dakikada arkadaşlar 2'ye böldüğümüzde 2 dakikaya böldüğümüzde 15 defa karşılaşacaklar. Evet, yarım saati bulduk. Sonraki yarım saatte ise Ali ile Mehmet'i yine hesaplıyoruz sevgili gençler. Ali ve Mehmet. Ali son yarım saat 150 saniyede tamamlıyor. Mehmet değişmedi, 40 saniye arkadaşlar. Bu ikisinin ekokunu bulursak sevgili gençler 150 ve 40'ın ekoku 600'dür arkadaşlar. 600 de dakikaya çevirdiğimizde yani kaç olacaktır? 10 dakika olur sevgili gençler. 30'u da 10'a böldüğümüzde 3 defa karşılaşacaklardır yarım saatte sevgili arkadaşlar. Şimdi burada 15 kez karşılaşmışlar diyor. Bu yanlış çünkü 15'te 3 toplarız 18 defa 1 saatte karşılaşmışlardır. Eren'le 1 saatlik koşu süresince Mehmet'e göre daha fazla sayıda karşılaştırmıştır diyor. Şimdi Ali ve Eren'i ilk yarım saat bulacağız. İlk yarım saatte Ali 120 saniyede, Eren ise 50 saniyede nedir? Tamamlıyordu. 120 ve 50'nin arkadaşlar ekoku ise 600, 600'de 60'a böldüğümüzde sevgili gençler 10 dakikada tamamlayacaklar. Yani 30'u 10'a böldüğümüzde arkadaşlar o da 3 defa nedir? Karşılaşacaklar 30 dakikada. İkinci yarım saate bakalım. Yine Ali ve Eren. Ali 150 saniyede tamamlıyor. Eren ise değişmedi 50 saniyede. Bu ikisinin arkadaşlar katı olduğundan dolayı 150 ve 150 ve 50'nin ekoku sevgili gençler 150 olacaktır. 150. Bize yarım saatte diyordu arkadaşlar. 30 çarpı kaçtır? 60 saniye. Yani saniye çevirdik. 150'ye böldüğümüzde kaç defa karşılayacaklar ona bakacağız. Bununla bunu sadeleştiririz. 2, 2 ile 6 çarparız. 12 defa karşılaşacaklar.
Burada nedir arkadaşlar? Eren ile bir saatlik koşu süresince Mehmet'e göre daha fazla sayıda karşılaşmışlar. Hayır. Mehmet'e göre Ali Mehmet'le 18 defa karşılaşıyordu bir saatte. Ali ise Eren'le kaç defa karşılaşıyor? 12 ile 3 toplarız. 15 daha fazla değil, daha az olmuş. Bundan dolayı arkadaşlar bu da yanlıştır. Eren ile ilk yarım saatte ikinci yarım saate göre daha fazla sayıda karşılaşmıştır diyor. Ali Eren ile ilk yarım saatte ne kadar? 3 defa arkadaşlar. İkinci yarım saatte göre daha fazla sayıda karşılaşmıştır. Hayır. Daha az sayıda karşılaşmıştır. Bu da yanlıştır arkadaşlar. D şıkkı Mehmet ile ikinci yarım saatte ilk yarım saate göre daha sayıda karşılaştırmıştır diyor. İlk yarım saatte kaçtı arkadaşlar? 15 defaydı. Sevgili gençler şuradan farklı renkle göstereyim. 15 defaydı arkadaşlar. İkinci yarım saatte nedir? 3 defa karşılaşmıştır. İlk yarım saate göre daha sayıda karşılaşmıştır diyor. Mehmet ikinci yarım saatte 3 defa karşılaşıyor sevgili gençler. İlk yarım saatte 15 defa karşılaşıyor. Daha az sayıda karşılaşmıştır. Evet, bu doğrudur. Doğru cevap nedir arkadaşlar? D şıkkıdır gençler. Dördüncü soru yine bilgi verilmiş bize. Aşağıdaki sepetlerde üzerinde birer tam sayının yazılı olduğu dörder tane top bulunmaktadır. Yunus ve Gamze sepetlerin her birinden birer tane top alıyorlar. Her biri kendi aralarında yazan sayılardan en büyüğünü taban, en küçüğünü üst, diğerini de oluşan üslü ifadenin üssü olacak olarak yazıp birbirine denk iki üslü ifade nedir oluşturuyorlar. Yunus'un toplarında yazan sayılar 4, eksi 3 ve eksi 1 olduğuna göre Gamze'nin toplarında yazan sayıların toplamı kaçtır? Şimdi arkadaşlar Yunus'un toplarında yazan yani 4 en büyük, en küçük de üst olarak yazacaktık. Diğerini de üssü olarak alacaktık. Eksi 3 ile eksi 1'i çarparsak 4 üzeri 3 olur. O da eşittir 64'tür sevgili gençler. Şimdi 64'e denk olabilmesi için ben hangilerini almam gerekiyor ona bakacağım. Bir defa bunu alırsam arkadaşlar 2 taban olarak kullanırız. Bunu da alırsam nedir? En küçük üs olarak kullanırız arkadaşlar. Buradan da ne almam lazım arkadaşlar? Biz evet buradan değil aslında şuradan almam gerekiyor sevgili gençler. Bu kalsın. Eksi 3'ü şuradan alayım arkadaşlar. Buradan da nedir? Eksi 2'yi alayım gençler. Burada arkadaşlar şimdi Gamze'nin uygulamış olduğu ise biz nedir? 2 aldık. Eksi 3 aldık ve eksi 2 aldık arkadaşlar.
Evet, burada 2 nedir arkadaşlar? En büyüğünü taban olarak alacaktık. 2 taban. En küçüğünü de üst olarak alacağız. Yani eksi 3 üzeri nedir? Diğerinde üst olarak alacaktık. 2 üzeri eksi 3 ile eksi 2 çarparız. 2 üzeri 6 olur. 2 üzeri 6 ise arkadaşlar 64'tür. Doğru cevap, yani birbirine denk olması isteniyor sevgili gençler. Bunların toplamını soruyordu. Yani 2 artı eksi 3 artı eksi 2. Bu eksi 2 ile artı 2'nin toplamı 0 olur. Geriye ne kaldı? Eksi 3. Doğru cevap neymiş sevgili gençler? C şıkkıdır arkadaşlar. Beşinci soru bize bilgi verilmiş. Bir kereste fabrikasında kalınlıkları farklı, genişliği ve boyları aynı olan A ve B tahtaları üretilmektedir. Burada kalınlıkları 5 üzeri eksi 1, 2 üzeri eksi 2 vermiş arkadaşlar. A tipi tahtalar beşerli, B tipi tahtalar dörderli olarak kalınlığı önemsiz bir bant yardımıyla paketlenmektedir. B tipi tahta paketleri bir depoya yan yana iki sıra halinde tavana kadar kadar aralarında boşluk kalmadan şekildeki gibi yerleştiğinde depodaki B tipi tahta sayısı 8 üzeri 3 olmaktadır diyor arkadaşlar. Yani şurada ikişer adet paketler oluşturuyormuş sevgili gençler, üst üste konuyormuş. B tipi tahtada ise tahta sayısı ise 8 üzeri 3'müş arkadaşlar. Burada verilmiş 8 üzeri 3. Buna göre bu depoya aynı şekilde yerleştirilecek A tipi tahta sayısı en fazla kaçtır diyor arkadaşlar bize. A tipi tahta sayısını en fazla soruyor. Yani burası 8 üzeri 3'tü. Bize A kaç tane tahta yerleştirilir, en fazla kaç tane yerleştirilir diye soruyor arkadaşlar. Şimdi B tipi tahtaya baktığımız arkadaşlar yani kalınlığı 2 üzeri eksi 2 4 adet yerleştiriliyor. Bu da 2 üzeri eksi 2 çarpı 2 üzeri 2 demektir. Üstlerini topladığımızda 2 üzeri 0 olur. O da eşittir 1. Yani şurada açıklayıcı olarak yazayım, daha iyi olacaktır. 2 üzeri 0 o da eşittir 1 olur arkadaşlar. Sevgili gençler. Demek ki paketlerin nedir? Kalınlıkları birer santimetreymiş. Birer desimetreymiş arkadaşlar. Bu bir paket. Bir paketin nedir? Kalınlığı. Biz 8 üzeri 3'ü şu şekilde yazabiliriz. 2'nin 3. kuvveti çarpı 3 şeklinde yazarız. O da 2'nin 9. kuvvetidir arkadaşlar. 2'nin 9. kuvveti, şunu düzenli olarak yazayım tabii ki.
Eşittir. Şu 3'ü de güzel yazayım arkadaşlar. 2 üzeri 9. Burada 2 üzeri 9'u biz arkadaşlar 2'ye böldüğümüzde sevgili gençler üzeri 1 tabanları aynı olduğu için üstleri farkını bulacağız. 2 üzeri 9'dan da 1'i çıkartırız. 2 üzeri 8 olur arkadaşlar. İkişer paket olduğundan dolayı sevgili arkadaşlar 2 üzeri 8 burada ne yaptım? Bir dakika. 2 üzeri 1 2 üzeri 9 adet olduğundan dolayı önce 4'e bölecek. Pardon, önce 4'e bölmemiz lazım. Sonra da 2'ye bölmemiz gerekiyor arkadaşlar. Çünkü 4'e de burada adet sayısı verilmiş. Adet sayısı verilmiş. Her pakette 2 üzeri 9 çarpı 2 üzeri 2. Ancak ikişerli sıraladığından dolayı bu da 2 üzeri olacak. Yani 2 üzeri 9'dan bunların üstleri 1 olduğundan dolayı sevgili gençler 2 üzeri 3 çıkartırız. 2 üzeri kaç olacaktır? 6 olacaktır. Demek ki şuranın arkadaşlar yüksekliği 2 üzeri 6'dır sevgili gençler. Biz A'da ne kadar var ona bakacağız. A'ya baktığımızda 5 üzeri eksi 1 5 adet konuyordu. Bunun üstleri de 1'dir. 5 üzeri 0 olur. Bunda nedir arkadaşlar? Paketin yani 1 desimetre her bir paket olur. Sevgili gençler 2 üzeri 6 adet burada var. 2 üzeri 6. A'ya baktığımızda 2 üzeri 6 arkadaşlar yüksekliği. İkişer paket yani her birinde birer santimetre olduğu için sevgili gençler ikişer adet konduğundan, ikişer paket konduğundan dolayı 2 ile 1'i çarpacağız. O da eşittir. Tabanları aynı olduğu için üstleri toplarız. 2 üzeri 7 olur. Demek ki kaç adet konması gerekiyormuş? 2 üzeri 7 adet en fazla. Doğru cevap B şıkkıdır gençler. Altıncı soru. Yeni faaliyete başlayan bir havayolu firması Ankara'dan bir günde Erzurum'a, Ankara'dan 6 günde bir Erzurum'a, 9 günde bir Erzincan'a uçuş planlanmıştır. Bu firma her iki ile de ilk uçuşunu aynı gün gerçekleştirmiştir. Erzurum'a gitmeyi planlayan Mehmet Bey, bu firmanın bilet satış temsilcisiyle görüştüğünde Erzurum'a şehrine son uçuşun bir gün önce gerçekleştiğini öğrenmiştir. Buna göre Ankara'dan Erzincan'a gidecek uçağın hareket etmesi kaç gün kalmış olamaz diyor. Şimdi arkadaşlar 6 günde bir gidiyor. 6, 12, 18, 24 yani bu şekilde katlarını alacağız sevgili gençler. Burada ise nedir? Bir gün kala dediği için demek ki Mehmet Bey hangi gün gitmiş? 7. gün. Çünkü bir gün önce gerçekleştiğini düşünüyor. 7. gün.
7'ye 12 eklersek 13 gün gidecek. 13'e 6 eklersek 19 günü olacak. 19 gün gitmiş olacak. 6 eklersek 25. gün gitmiş olacak arkadaşlar. Diğer Erzincan'a ise kaç günde bir gidiyordu sevgili gençler? 9 günde bir gidiyordu arkadaşlar. 9 günde 9'un katını alacağız. 18, 27, 36. Biz şu şekilde arasında ne diyordu bize? Ankara'dan Erzincan'a gidecek uçağın hareket etmesi için kaç gün kalmış olur diyor. 9'dan 2'yi çıkarsa arkadaşlar buradan 2 bu oluşur arkadaşlar. Kalmış olamaz diyor. Bu olur. 18'den 15, 13 çıkarsak 5 bu olur sevgili gençler. 19'dan 27'yi çıkarsak 8 bu da olur. Hangisi olamaz arkadaşlar? B şıkkı 3 gün kalmış olamaz gençler. 7. soru, bir metro istasyonuna A yönünden 6 dakikada bir, B yönünden ise 8 dakikada bir metro gelmektedir. Metro saat 8.40'da aynı anda bu istasyona gelmiştir. Beren ise istasyona geldiğinde A ve B yönünden gelecek metro istasyona ulaşmasına 5 dakika kaldığını görüyor. Buna göre Beren'in bu istasyona geldiği saat aşağıdakilerin hangisi olabilir diyor arkadaşlar. Sevgili gençler 8.40'daydı. Demek ki nedir? 8.35'te geliyor. 5 dakika kaldığını görmesi için arkadaşlar Beren 5 dakika önce, yani 5 dakika kaldığını, metronun gelmesine 5'er dakika kaldığını görüyor. Evet. O zaman 6 ve arkadaşlar 6 ve 8'in ekokunu bulduğumuzda sevgili gençler, ekoku ise 24'tür. 24'ü ben 24'ü 5 ile çarptığımda arkadaşlar yani 200 oluyor. 200 dakikada oluyor daha doğrusu. Arkadaşlar burada 200 dakikayı ise sevgili gençler 24 ile çarptık. 5'i kaç saat geçmesi gerekiyor? Ona bakacağız. 200 dakika değil ya, pardon. Nereden 200 dakika çıktı? 120 olur. Evet. 5 ile 4'ün çarpımı 20. 5 ile 2'nin çarpımı nedir? 10. 120 olur arkadaşlar. 120 dakikayı da biz 60'a böldüğümüzde 2 saat da bir yani kaçta geçmesi gerekiyor ona bakacağız. Evet. Biz 8.35'e 2 saat eklediğimizde arkadaşlar ne olacaktır sevgili gençler? Şuradan zihinden yapayım. 2 saat ekliyorum arkadaşlar. 10.35 olacaktır. 2 saat ekliyoruz. 12.35 olacak. 2 saat ekliyoruz. 14.35 olacak. 2 saat ekliyoruz. 16.35 olacak. 2 saat ekliyoruz. 18.35 olacak. 18.35'te hangisidir arkadaşlar? Doğru cevap C şıkkıdır sevgili gençler.
8. soru, bir kenar uzunluğu 2 üzeri 5 santimetre olan kare şeklindeki bir kartonun kısa kenar uzunluğu santimetre cinsinden 2'nin pozitif tam sayı kuvveti olan dikdörtgen şeklinde iki eş parçaya aşağıdaki gibi kesilerek ayrılıyor diyor arkadaşlar. Yağmur elde edilen iki eş parçayı kenar uzunluğu en büyük olan eş karelere bölüyor. Diğer parçayı da Eda kenar uzunluğu en büyük olan eş karelere nedir? Bölüyor arkadaşlar. Buna göre Eda'nın oluşturduğu karelerden biri Yağmur'un oluşturduğu karelerden birinin birer kenar uzunlukları toplamı aşağıdaki hangisi olamaz diyor. Evet. Burada arkadaşlar şimdi 2 üzeri 5 sevgili gençler, burada yani 2'nin pozitif katlarına bakacağız. 2'nin birinci kuvveti, 2'nin ikinci kuvveti, 2'nin üçüncü kuvveti, 2'nin dördüncü kuvveti şeklinde, 2'nin beşinci kuvveti şeklinde devam ediyor arkadaşlar. Biz burayı sevgili gençler birinci aşama olarak yani biz 2'nin birinci kuvvetini alırsak şurada 2'nin birinci kuvveti olarak alırsak sevgili gençler burası 4 oldu. 2'nin beşinci kuvveti de 32 arkadaşlar. 32'den 4'ü çıkarsak burası 28 santimetre olur kenar uzunluğu. Demek ki Yağmur'un elde edeceği karenin bir kenar uzunluğu nedir? 2 olacak. Diğeri nedir arkadaşlar? Yani ikisini bulmamız gerekiyor. Evet. Diğerinde arkadaşlar nedir? 2 olması gerekiyor arkadaşlar. Evet. İkincisinde ise sevgili gençler 4 olarak aldığımda kenar uzunluğu bunların 4, bunun 4 olarak aldığımda 8. 32'den 8'i çıkartsak sevgili gençler burası 24 olacak. Üçüncü olarak da arkadaşlar ben nedir? Yani birisi kare, daha doğrusu ikisi dikdörtgen şeklinde, yani birbirine eşit olmayacak şekilde bulmam gerekiyor. 2'nin 3. kuvveti de 8, burası da 8 olduğunda burası kaç olacaktır arkadaşlar? 16. Dördüncü şekilde aldığımda ise arkadaşlar burası nedir? 16. Burası sevgili gençler yani daha fazla oluyor. Yani dördüncü defa aldığımda daha fazla oluyor. Şimdi şu şekilde bulduk arkadaşlar. Demek ki biz Yağmur'un oluşturduğu ne olacaktır? Birincisi 2'ye, yani şu şekilde oluşturduğumda 2'ye 32. 32 yani böldüğümüzde burada arkadaşlar kenar uzunluğu 2 olacaktır. Yani şu şekilde kare oluşturduğumda arkadaşlar kenar uzunlukları 2 olacaktır. Ve ne olması gerekiyor sevgili gençler? 4'e 32 olması gerekiyor. 4'e 32. Diğeri nedir? 8'e 32 olması gerekiyor arkadaşlar. Yani kenar uzunlukları 2, 4, 8 olur. Diğerinde ise ne olması gerekiyor arkadaşlar? Burası 28, burası 32 idi arkadaşlar. 28 ve 32. 28 ve 32 aldığımızda Yani EBOB'una bakacağız. 28 ve 32'nin nedir? 4 sevgili gençler. 4'e böldüğümüzde yani 4 olacak. 2'ye 4, 6. Kenar uzunluklar Yağmur, Eda'nın oluşturduğu karelerden biri ile Yağmur'un oluşturduğu karelerden birinin birer kenar uzunlukları toplamı aşağıdaki hangisi olamaz diyor. 6 olur arkadaşlar. Yağmur'unki 4'tü. Eda'nınkine bakalım arkadaşlar. Nedir? 32'ye 24 olarak aldığımızda ise sevgili gençler 8 olacaktır. 8'le topladığımızda burası 12 olur. Bu da olur arkadaşlar. Olamazı bize soruyordu. Evet, Yağmur'unki 8. Diğer 16'yı aldığımızda bunları almıştık sevgili gençler. 16'yı aldığımızda 32'ye 16, 16 olur. 16'yı topladığımızda ise kenar uzunlukları nedir arkadaşlar? Kaç olacaktır burası? 24 olacaktır. Yani bu da olur. Hangisi olamaz diye soruyordu bize. Demek ki kenar uzunlukları toplamı 18 olamaz. Doğru cevap C şıkkıdır gençler. 648 adet yumurtanın tamamı her biri 30 adet 30'dan az ve eşit sayıda yumurta alan kolilere konularak satışa sunulmuştur. Belli sayıda koli satıldıktan sonra satılmayan yumurta sayısı 360 olduğu görülmüştür. Buna göre diyor en az kaç koli yumurta satılmıştır diyor arkadaşlar. Biz 648'den sevgili gençler 360'ı çıkartırsak satılmayan yumurta sayısını buluruz. 14'ten 6'yı çıkartırız 8. 5'ten 3'ü çıkartırız. 288 yumurta nedir? Satılmayan arkadaşlar. Bu satılmayan. Çünkü satılmayan yumurta sayısının 360 olduğu görülmüştür. Pardon, bu satılan yumurta sayısı, satılmayan 360. Bu satılan arkadaşlar. Bu satılan sevgili gençler 300 yani 288 ve 360'ın neyini bulmamız lazım? En büyük ortak bölenini bulmamız gerekiyor. Çünkü nedir? Eşit sayıda olacak ve 30'dan az olması gerekiyor arkadaşlar. 2'ye böldüğümüzde 144, 180. 2'ye böldüğümüzde bunu işaretliyoruz ikisine böldüğü için. Burası 72, 90 arkadaşlar. 2'ye böldüğümüzde burası 36, 45. İkisi de böldüğü için işaretliyoruz. 2'ye böldüğümüzde burası 18, 45. 2'ye böldüğümüzde 9, 45. 3'e böldüğümüzde 3, 15. 3'ün de ikisine böldüğü için işaretliyoruz. 3'e böldüğümüzde 1, 5. Sevgili gençler ikisine böldüğü için işaretliyoruz. 5'e böldüğümüzde 1. Demek ki 2 üzeri 3 çarpı 3 üzeri kare arkadaşlar 72 olacak. Ancak bize 30'dan az olduğu için arkadaşlar ben bunu şu şekilde alabilirim. 2'nin 3. kuvveti çarpı 3'ün 1. kuvveti şeklinde aldığımda sevgili gençler 24 olur. Demek ki her bir kolide kaçar tane olması gerekiyor? 24 olması gerekiyor. 30'dan az. Çünkü en az koli yumurta satılmıştır diyor. En az dediği için ben yumurta sayısını fazla olarak yani 30'dan az en fazla olanı almam gerekiyor. 288'i de 24'e böldüğümüzde 2 ile çarparız. 20 bir dakika. Ben ne yaptım? Bir defa vardır arkadaşlar. İki defa değil. Bir defa vardır sevgili gençler. Buradan 1 ile 24'ü çarparız. 24, burası 4 olur. Burası 0. 8'i aşağı indirdik. Kaç kez var? 2. 2 ile 24'ü çarparız. 48. Demek ki buna göre en az kaç koli yumurta satılmıştır diyor. Satılan yumurta sayısı, koli sayısı kaçtır arkadaşlar? 12'dir. Doğru cevap A şıkkıdır gençler. 10. soru yine bilgi verilmiş. Kısa kenar uzunluğu 3 üzeri 3 milimetre olan 3 dikdörtgensel bölge kısa kenarları doğrusal, uzun kenarları çakışık olacak şekilde yerleştirilerek aşağıdaki desen elde edilmiştir. Bu desen aralarında boşluk kalmayacak şekilde AB doğru parçası boyunca çizgilerle bir duvar süsü oluşturulmuştur. AB doğru parçasının uzunluğu 15 üzeri 4 milimetre olduğuna göre bu duvar süsü oluştururken başlangıçta verilen desenden kaç adet kullanılmıştır diyor. Şimdi başlangıçta verilen desen dediğim için arkadaşlar şu kısmı sevgili gençler 27, bu kısmı 27, 3 üzeri 3 çünkü. Burası da 27. Yani biz 15 üzeri 4'ü kaça bölmemiz gerekiyor arkadaşlar? Adet kaç adet bize kaç adet kullanmıştır diyor. Yani 27 81'e toplarsak şu kısım ne kadar arkadaşlar? Şurası 81 olur sevgili gençler. 81'e böleceğiz. 81'e bölmek için şu 15 şekilde yazabiliriz. 3 çarpı 5 üzeri 4 şeklinde yazabiliriz. Bunların üstleri 1'dir. Bu da 3 üzeri 4'tür arkadaşlar. 1 ile 4'ü çarparsak yani 3 üzeri 4 olur. 5 üzeri 4 olur. 5'te de 4 ile de 1'i çarparız 5'in üstüyle. Bu 3 üzeri 4 olduğu için bununla bu sadeleşir arkadaşlar. 5 üzeri 4 adet oluşur. 5 üzeri 4 ise arkadaşlar 5 çarpı 5 çarpı 5 çarpı 5 o da eşittir. 625 adet oluşur. Doğru cevap A şıkkıdır gençler. Mutlaka örnek soruları, geçmiş yıldaki örnek soruları mutlaka ve mutlaka çözün arkadaşlar. Günlük 40 adet soru çözmeyi ihmal etmeyin. Nitelikli 40 adet soru çözerseniz başaracaksınız. Kalın sağlıcakla sevgili gençler.